on iki Haziran'dan önce seçim meydanlarında gördüğümüz siyasi ittifakı bugün taziye çadırında görüyoruz. Söylemiştik ya, şimdi de taziye çadırında görüyoruz. C H P gibi bir partinin B D P'nin değirmenine su taşıması, B D P'nin peşine takılması çok hazindir. Şunu da hatırlatmak durumundayım. Mustafa Muğlalı olayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin eseridir. Kastı mahsusa ile işlenmiş bir cinayettir. Bizzat C H P tarafından da hesap sorulması engellenen bir olaydır. Van'ın Özalp ilçesinde bir kışladan Mustafa Muğlalı ismini indiren de, hatırlatıyorum, AK Parti iktidarı olmuştur. Değerli arkadaşlarım, bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Bu hadisenin üzerine kararlılıkla gideceğiz, gidiyoruz. Uludere'deki acılı kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Dün hükümet sözcümüz Sayın Arınç gerekli açıklamaları yaptı. Onların acısını yüreğimizde taşıyacak, onların acısını kardeşleri olarak paylaşacağız. Ve Başbakan Yardımcım Sayın Atalay, yanında bakan arkadaşlarımız ve milletvekili arkadaşlarımız olarak bildiğiniz gibi hemen olayın ardından onlar da Uludere'ye gittiler ve Gülyazı'da oradaki kardeşlerimizle, ileri gelenlerle bir araya geldiler. Tehditlere rağmen bir araya geldiler. Ve orada dertleştiler, konuştular ve bu arada ben de Beşir Bey'in orada bir telefon bağlantısı kurması neticesinde telefonla oradaki kardeşlerimizle görüştük. Ve kendilerine aynen burada ifade ettiklerimi ifade ettim. Yapılması gereken neyse bunların hepsini biz yapacağız. Biz işi evet geleceğe taşımayacağız. Biz işi geçmişte olduğu gibi kalkıp da tarih boyunca sürekli bunun üzerinde spekülasyonların yapılmasına fırsat vermeyeceğiz. Oturacağız, konuşacağız ve ona göre buna inşallah noktayı koyacağız. Benim Uludereli kardeşim, Ortasulu, Gülyazılı kardeşim müşteri olsun. Yüreklerdeki yaraları sarmak için ne gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa hiç tereddüt etmeden yerine getireceğiz.
Aziz milletimizden özellikle rica ediyorum, bu acı hadise üzerinden yürütülen kampanyalara, tahriklere, nifak ve fitne girişimlerine hiç kimse prim vermesin. Bunların yaptıklarını görüyorsunuz. Burada olay oluyor. B D P'liler ve malum örgüt ne yapıyor? Geliyor işte İstanbul'da, Adana'da, Mersin'de, ülkemizin değişik yerlerinde eylemler yapıyor. Şimdi soruyorum. Allah aşkına İstanbul'da Tarlabaşı Caddesi'nde hareket halinde olan bir otobüsün içindeki halkımızın, vatandaşımızın ne günahı var? Bunları molotoflarla, otobüsleri ateşe vermek suretiyle, o insanları adeta ölüm tehdidiyle baş başa bırakma hakkına nasıl sahip olabilirsin? Bunun insani, vicdani yanı var mı? Böyle bir şeyi tanımlamak mümkün mü? İşte onun için şimdi biz Molotof kokteylini de bir silah olarak yasalaştıracak bir yasayı inşallah getiriyoruz. Bu teklifi çıkaracağız.